Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Shai'nin alpaka görevini yapacağız. Öncelikli olarak Duvenkrone'deyiz. Buradan genel ürün, ürün satıcısından görevimizi alacağız. Bu görev için elli level ve üzeri Shai sınıfı karakteri gerekiyor. Buradan göreve tıklayıp yumuşak alpaka ile arkadaş ol diye görevini alıyoruz. Bize bir tane Pofidik'in sevdiği yiyecek verdi. Ve şuraya gitmemiz gerekiyor. Şuraya gideceğiz. Hızlı bir şekilde oraya gidelim. Evet, Pofidik'e geldik. Şuradayız. Tam olarak Pofidik de burada. Şimdi onun yanına gideceğim. Şuradan hızlı bir şekilde inelim. Pofidik burada. Gördüğünüz gibi şurada. Buraya geliyoruz. Şunlar olmuyor. Şurada Pofidik'in sevdiği yemi ver diyoruz. Gördüğünüz gibi görevimizi tamamladık. Şimdi geri görevi vermek için gidiyoruz. Bu görev sanırım günlük yapılabilir şeklinde. Şöyle göstereyim. Bu görev elli ve üzeri karakter alabilir. Bu görev sadece Shai sınıfı yapılır. Bu görevi yapmak için gerekli olan Pofidik'in sevdiği eşyası, saman eşyası kaybederseniz görevden vazgeçip tekrar alabilirsiniz. Ondan sonra arkadaş görevi tamamlanıp gece yarısı geçtikten sonra alınabilir diyor. Tamamdır. Bunu gece on ikiden sonra alacaksınız. Yani bir sonraki günden yani. Şimdi gidelim, görevimizi tamamlayalım. İlk gün görevimizi yapmış olalım. Şuradan şöyle N P C'ye geldik. Görevimizi yaptık ve bilgisini aldık. Şu an ikinci görevi alamıyoruz. İkinci göreve geldiğimiz zaman videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ertesi güne geldik. Görevimizi alacağız. Buradan genel ürün satışına geliyoruz gene Dragon'dan. Görev tehlikeli yumuşak alpaka görevini alıyoruz. Gördüğünüz gibi görevi aldık. Pofidik'in sevdiği saman. Bunu gidip N P C'ye vereceğiz.
Yani N P C dediğim etkileşim yapabileceğimiz yere. Şuraya vereceğiz görevi. Şimdi oraya geçelim. Şöyle yönlendirdiği yere gidelim. Evet, şimdi geldik Pofuduk'umuza. Tam olarak gösterdiğimiz yerdeyiz. Pofuduk tam olarak burada. Duvankorona şehrinin hemen çıkışında sol tarafta kalıyor. Burada Pofuduk'umuza geldikten sonra sohbet edip samanımızı veriyoruz ve görevimiz tamamlandı. Tekrardan görev tamamlandığı için şuradaki yeri işaretliyoruz sağ tıklayarak ve oraya gidiyoruz. Evet, görevi yapmak için, yani görevi tamamlamak için gerekli noktaya geldik. Şuradaki N P C ile konuşup görevimizi tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi Alpaka ile dostluk iki bilgisini aldık. Bunların hepsini tamamladıktan sonra petimizi alacağız. Ertesi gün görüşmek üzere. Şimdi ben videoyu burada durduruyorum. Evet, şimdi sırada geldik Pofidik'in görevine. Şimdi buradan tekrardan görevimizi alıyoruz. Alpaka'yı tehdit eden kurt görevini alalım. Aldıktan sonra Pofidik'in sevdiği şey diyor, saman diyor. Onun bilgisini aldıktan şey, Pofidik'in samanını aldıktan sonra buraya gideceğiz. Nereye gittik? Evet, şuraya yönlendiriyor. Oraya doğru hareket edelim. Evet, şimdi geldik. Şurada Pofidik'in yanına gideceğiz. Yönlendirdiği yere. Şuradan yukarı doğru çıkalım. Çıkamadım. Ha, şuradan çıktık. Şuraya gidelim. Samanı koyduk. Görevimiz tamamlandı. Ve kurt çıkacak sanırım. Evet, kurt şurada. Evet, geçelim. Evet, görevimizi tamamladık. Pofidik'in durumunu kontrol et diyor. Pofidik burada. Pofidik'in güvende mi kontrol et dedik. Ve görevimiz tamamlandı. Şimdi tekrar görevi verelim. Oraya gidelim. Evet, şimdi görevimizi vermek için N P C'mize geldik. Burada görevimizi yaptık.
Ve geliyoruz. Bilgisini alıyoruz. Alpaka ile dostluk üç bilgisini alıyoruz. Ve bilgiyi de aldık. E'den de kontrol edebiliriz. Şimdi bir bilgi almamız gerekiyor. Bir bilgi aldıktan sonra da asıl görevlerimiz açılacak. Videoyu burada duraklatıyorum. Dediğim gibi ertesi günde devam edeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, bugünün görevine hoş geldiniz şimdi. Sıradaki göreve geçiyoruz. Burada yumuşak alpakanın izi görevini alıyoruz. Bu görevde Pofudik'in sevdiği yiyeceği vererek samimi ol diyor. Şimdi Pofudik'in yanına gidip bu sevdiği yiyeceği verip samimi olacağız. Pofudik'in yeri de tam olarak burada. Şimdi onun yanına gidip samanı verelim. Evet, Pofudik'in yanına geldik. Görevde de yeri tam olarak burada. Pofudik'in samanını gidip verelim ve ona samimi olalım. Evet, Pofudik'e samanı veriyoruz. Gördüğünüz gibi görevimiz bu şekilde oluyor. Şimdi gidip Pofudik'in görevini tekrardan N P C'ye yapalım. Evet, N P C'nin yanına doğru hareket ediyoruz. Evet, şimdi N P C'nin yanına geldik. Tam olarak da yeri burada. Tekrardan gösterelim. Gidip N P C'de görevi tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi N P C'den görevi tamamlayarak bilgisini elde ettik. Şimdi sıradaki ne diyor? Tüm bilgilerin tümünü aldık. Gördüğünüz gibi artık evet yeni bir görev alamıyoruz. Şimdi şöyle göstereyim. Ne kadar görevimiz kalmış? üç tane görevimiz kalmış. Evet, gece yarısı olduğunda bu bilgileri yani göreve devam edeceğiz ve görevi tekrardan yapabileceğiz. Evet, birkaç görevimiz kaldı. Birkaç görevden sonra da alpakayı almış olacağız. Bu şekilde de alpaka petimize sahip olmayacağız, olmuş olacağız. Şimdilik videoya burada ara verip ertesi güne geçtiğimizde gece on ikide görüşmek üzere. Evet, ertesi güne geldik ve yeni görevimiz burada aktif oldu. Ben şimdi N P C'nin yerini de tam olarak göstereyim. Şimdi buradan görevimizi alacağız. Evet, yumuşak alpaka ile mesafe görevini alıyoruz. Bu görevi alıp gidip Pofudik'e gidip bin diyor. Bindikten sonra da geri dön diyor. Şimdi Pofudik'in yanına gidip ona bineceğiz. Tam olarak yeri burada. Hızlı bir şekilde oraya geçelim. Evet, Pofudik'in yanına geldik. Pofudik'in yanında şurada N P C'de de yani Pofidik orada ve Pofudik'in üzerinde binip Gördüğünüz gibi Pofidik'e bindik ve bu şekilde Pofidik'e görevi oldu. Ama süremiyoruz gördüğünüz gibi. Tekrar N P C'nin yanına gidelim, görevi verelim ve hızlı bir şekilde başka göreve de geçeceğiz. Evet, Pofidik'in yanından sonra görevi oraya gidip tamamlayalım. Şimdi Pofidik'in yanına gidiyoruz ve geldik şimdi N P C'de görevi tamamlamaya. Evet, Pofidik'in yanına gidip onunla samimi oldum diyoruz ve görevimiz tamamlanıyor. Evet, sıradaki görev yumuşak alpaka arkadaşı görevini alıp şimdi Pofidik'in yanına gidip bir kez daha ona binmeyi deneyeceğiz. Şimdi haritada da yeri göstereyim. Tam olarak Pofidik burada. Oraya hızlı bir şekilde gidelim ve Pofidik'e binelim. Şimdi Pofidik'in yanına geldik. Pofidik burada. Oradaki Pofidik'e binip biraz daha samimi olalım. Evet, bindik ve Pofidik yemi yani görevimiz oldu. Şimdi tekrardan N P C'nin yanına gidip Pofidik'e bindiğimizi söyleyelim. Artık onunla samimi olduğumuzu ve artık Alpaka'nın bizi arkadaşı gibi gördüğünü söylüyoruz. Buradan sohbete tıklayıp evet gittim ve geldim diyoruz ve görevimiz bu şekilde oldu. Evet, son görevimiz bu. Yumuşak Alpaka ile görevi yapıyoruz. Gidip artık Pofidik'i çağırma vakti geldi. Gidip Pofidik'i al ve getir diyor. Şimdi en yakın Pofidik'in yanına gidip onu getirelim. En yakın olarak da burası gözüküyor. Hızlı bir şekilde videoyu kesmeden Pofidik'i nasıl N P C'nin yanına getirebileceğinizi göstereceğim. Videoyu sarmadan izlerseniz iyi olur. Çünkü takıldığınız noktalarda tekrardan videoyu baştan açmak zorunda kalmazsınız. Pofidik'i çağırıyorum ve bizi takip ediyor. Yavaş yavaş gitmemizde fayda var. Çünkü hızlı gittiğimizde bizimle aramızdaki bağlantı kopuyor ve olduğu yerde duruyor. Belli bir mesafeyi korumanız lazım yaparken. Yoksa göreviniz olmaz. Yani sıkıntı yaşarsınız. Yani mesafeyi koruduktan sonra Pofuduk'un gelmesini sağlayabilirsiniz. Biraz uzak kaldık galiba. Biraz yakınlaşalım. Pofidik buraya gelsin. Gördüğünüz gibi bizi takip ediyor. Az mesafemiz kaldı. Gene durdu. Biraz daha yakınlaşalım. Olmadı. Biraz daha. Evet, şu an geliyor. Zaten neredeyse vardık göreve. Yavaş yavaş gidelim. Pofidik bizi takip etsin ve görevimiz güzel bir şekilde olsun. Artık N P C'nin yanına gelmiş olduk.
Evet, şu an Pofidik dibimizde ve görevimiz oldu sayılır. Evet, burada Pofidik'i yakaladım ve getirdim diyoruz. Evet, Pofidik'in veriyor bize. Şimdi bunu ahıra kaydedip binek olarak kullanmamız lazım. Şimdi ben onu en yakın ahıra götürüp kaydedeceğim ve size nasıl kaydedebileceğinizi göstereceğim. Ben ahıra gittikten sonra görüşelim. Şimdi ahır bekçisinin yanına geldik. Burada tıklıyoruz. Ahıra tıklıyoruz. Binek kaydediyoruz. Evet, buraya ben isim ne koysam pamuk şeker olmaz. Limon. Limon konur mu? Olmaz. Ha, ismini buldum buldum. Zeytin koyacağım. Evet evet. İsmini Zeytin koyacağım. Güzel de bir isim oldu. Bunu artık binebiliriz. Gördüğünüz gibi şurada bineğimiz. Evet, bineğimizi bu şekilde aldık. Gayet keyifli. Öğrenebilen bazı becerileri var. Siz de bu şekilde becerilerini öğretebilirsiniz. Ve gayet güzel bir pet. Beğendim ben. Ama bunu hiçbir item takamıyor. Ama güzel. Çayı özel olması beni mutlu etti. Evet, yavaş yavaş da videonun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel bir video olduğuna inanıyorum. Evet, benden şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum da atarsanız sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Size çayı ve bineğimle baş başa bırakıyorum.